Merhaba arkadaşlar. Lan bu nasıl bir giriş nasıl satayım? Ee, yeni bir bölümdeyiz. Ve galiba bir tane harita kalmış. Only Fun Video oyun diye. Ee, ben ona bir bakacağım. Pogo Man'le bakacağım. Ben bunu... Bu ne? Ben onu biliyor muyum? Pogo Man'le değil galiba ama tabii. Pogo Man'le de oynanmaz. Ee, neyse işte video oyun adına yapılmış son haritayı oynayacağım. Ondan sonra yine play count yüksek olan ve ratingde sevilenlerden devam edeceğim oynamaya. Hop. Let's, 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 let's bir şey dedin. Hop. Güzel atladım. Uf. Abi çok güzel alley-oop yaptık yani. Helal olsun. Valla bu eleman. Gel abi. Sıkışma abi oraya. Sıkışma. Güzel. Güzel. Muah, mis gibi. Cillop gibi zıplıyorsun. Aferin oğlum. Sen nereden geldin abi? Senin amacın nedir abi? Hani bisikletli adamı anlarım. Bahçıvan adamı anlarım. Çim biçme makinalı. Ondan sonra menopoz teyzeyi anlarım. Alışverişteki. Peki senin ayağın nedir yani? Sen nesin abi? Beşiktaş sahildeki şu kaykaycı heriflerden farkın yok. Yardır. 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 Ölme. Öldürmedim. Ya hayır, hayır, hayır. Yaşayacağım. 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 Bok yaşarım. Change karakter. Dede. Anasını satayım. Çapulcu. Ya bu da olmuyor işte böyle. Hop. Hop güzel. Güzel. Devam. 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 Güzel. Devam. Ölme. Ölme dede. Ölme dede. Dede niye ölüyorsun? Oha. Güzel uçtum. Dede ölme ya. Hop böyle güzel. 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 Ulan o kadar alev fışkırıyor. Suratıma geliyor resmen. Tabii iki boyutlu olduğundan öyle de. Yo yine aynı. Abi hadi. Ya yapma şunu. Yapma şunu. Yapma şunu. Yapma şunu. Dön dön dön. Ya bu, bu da olmaz. Bu da olmaz. Ee, bunu seçelim. Amca gel. Yardır abi. Yardır abi. Güzel güzel yardır. Oha bayağı hızlı gidiyoruz. Bayağı hızlı gidiyoruz. Bayağı hızlı gidiyoruz. Oo çok hızlı. Çok hızlı. Yine de kazandım. Bu güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz burada. Ee, Browse Levels'ta search kısmında bir şey aratmayacağız. Normal seçtik. Ondan sonra play count'a göre seçelim. Play count değil de evet öyle yapalım. Shit throw. Evet arkadaşlar, bok fırlatma bölümü galiba. Harbiden öyle. <laughs> Abi bir şey diyeceğim de bu kadar boku kim sıçıyor ya? Oha çok iyi yapmışlar lan. Oo, gel bakayım abi gel. Oo, götünü temizle. Ne oluyor? Amca bu neydi şimdi ya? Güzelmiş, dur bir daha bir daha bok fırlatalım. Gel abi bokları yolla. Şimdi şu adamın bir kıçını pisletelim. Gel abi sen elini mi yıkıyorsun? Oy her yer bok oldu. Gel abi hop. Olmadı. Fırlat. Fırlat. Hayır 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 hayır. Abi bok bulsan bokla oynayacaksın lafını burada e, hayata geçirmişler yani. Abi tuvaletin yerlerini bok ettik ya. Harbiden bok ettik ama yani. Hop. Güzel. Olmadı. Kalmadı mı? Kalmadı mı? Ben daha hangi boku sıçacağım? Koca İstanbul'un şeyi bu mudur yani? Walmart Riot. Düşük puan almış. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Sevgililer öpüşüyor. Onlara bir şey yapmadık. Ben karımla huzurlu bir şekilde gidiyorum. Çok güzel. Evet. Tebrik ederim. Black Rope Swing. Ee, Z'ye basmamız lazım. Space'e tutuyoruz. Hadi abi. Düş aşağıya, düş aşağıya. Hop. O altını alamadım. Altını alamayacaktım büyük ihtimal. İyi gidiyorum. Hadi kardeşim. Hop tut şunu. Tut şunu. Tut şunu. Tut şunu. Kazandım. Bir şey diyemiyorum. Helal olsun. Detailed Rope Swing. Bu da detaylı olanıymış. Yine atlıyoruz. Abi niye takıldın? Hoppa. Bravo kardeşim. <laughs> Hop. Buyur. Aferin oğluma. Çok güzel. Çok güzel. Hadi. Hop. Güzel. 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 Çok iyi gidiyoruz. Hadi oğlum. Hadi. Abi tutsana şunu. Hayır. Öleceğim. Öleceğim. Aa, ölmeyeceğim. İyi. Güzel. Tamam. Aşağı in. Tut şunu. Abi niye bu kadar özürlü tutuyorsun her şeyi? Hah. Şöyle tutsana. Hop. Güzel. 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 Oğlum hayır. Hayır ya abi kolum kalmadı. Nasıl? İn aşağıya. Belki oyun bitiyordur burada. Nereye atacağım beni? Çok güzel. Kazandık bölüm abi. Şanslı adamım yani. Kol kopsa bile oyunu kazanıyoruz. Ragdoll level bir. Evet. Şimdi amcayı atıyorum aşağıya. Gel amca. Niye böylesin amca? Amca tut şunu. Hah güzel. Bir kolu da kaybettin. Davan uğruna. Ah güzel. Şimdi ne? Please don't bilmem ne diyor. Don't. Aa, hiçbir şey basma dedi. Tamam. Of! Ohoho! Abi ya bu headshot değil de neydi arkadaşlar şimdi yani? Abi ya dedemiz de kemiği falan kalmamış. Biz hala gariban amcaya. Hoppa güzel. Bravo. Zıpla. Tut şunu abi. Çok mükemmel abi. Süpersin. Oo mükemmel. Yapma. Hah böyle tamam. Umarım ölmem. Umarım ölmem. Umarım ölmem. Umarım ölmem. Umarım ölmem. Oo!
Çok tatsızdı. Hiçbir şey elleme demiş adam orada ya. Tünelin içinde. Daha tünele girmedim ki ama. Güzel. Tamam, tut şunu. Bırak. Güzel. Sallan. Kafa, kafayı sokma. Kafayı sokma. Ya yine tersten girdim. Tersten girmek iyi değil. Hah, çok iyi. Çok iyi. Hayır. Evet. Çok iyi. Hayır. Ölme. Ölme. Ölme amca. Ölme amca. Ölme amca ölme. Amca ölme. Amca ölme. Amca ölme. Sıçmışsın abi sen. Bir kere daha. Hoppa. Yakala. Güzel. Şu açıdan yakalarsam. Hop. Yine baş aşağı girdik anasını satayım. Paramparça olacağız çıktığımızda. Yazıklar olsun. Oo, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Abi şu bacağı kaybetmekten nefret ediyorum. Hayır, ölme, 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 ölme. Aferin. Aferin dayım. Aferin amcam. Hadi, hadi yavrum. Hadi, hadi amcam. Hadi, hadi yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Sikeceğim ben yavaş yavaş. Güzel. Bitti mi ya? Ben part iki devamı geliyor. Yani devamı var sanmıştım. Dur. Detailed Ragdoll level bir yaptık. Death Trap. Get out of here. Oha, oha, oha. Kaç, kaç, kaç yavrum, kaç. Kaç, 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 kaç. Hmm, bayağı enteresan bir bölümmüş. E ne bu? Zıplıyoruz. Ediyoruz. Geziyoruz. Hop. Kardeşim iki dakika huzur bırakın bana. Oh God demesini bekliyordu galiba. Abi bir yıldız almış zaten. Stop those levels. Siktir et abi bunu. Happy Swing. New. Play in this level. Bakalım. Şimdi bu neymiş? Ya ben bunu yapmamış mıydım? Ne bu şimdi abi? Ay ne keyifli. Ay ne keyifli. Ya siz bitmediniz mi ya? Hop güzel. Ya sıkıcı sıkıcı bölümler abi. Çık şundan abi. Uğraşamayacağım. Şimdi şöyle yap. News de. Ondan sonra play count de. Tamam, o değil. Rating. Shit draw beğenilmiş. Ee, Ragdoll beğenilmiş. X Badass Bicycle. Oo. Tamam. I don't care diye. Hoppa, paramparça et abi. Türkçe'ye çevirirsek. Oğlum ben hiçbir şey siklemiyorum. B S G diyor yani. Hadouken. Abi bildiğin anasını satayım. Bu ne? Şeye döndük bildiğin ya. Et dükkan, kasaba döndük anasını satayım. Üf, kasap diyorum da başka bir şey aklıma gelmişti de. Gunslinger. Bakalım. Hoppa, gel bakayım buraya.
Şimdi bana ateş mi edeceksiniz? Hop. Kontrol C C C. C. Tut şunu. Şu, tut şunu. Hop güzel. Oo. Bir kere daha. Düşürdüm ya. Çok iyi yapmışlar da dur. Abi silah almak çok zor. Al şu silah. Al şu silah. Al şu silah. Al şu silahı ya. Abi alsana silah. Ah tamam çok güzel. Ateş et öldür. Tamam çok güzel. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Like a boss. Yeah. Mm, mm. Mm, mm. Happy Swing New. Seni istemiyorum kardeşim. Seni istemiyorum. Alright, all zombies are outside and we have to kill them. Çok güzel. Neredesiniz abi? Zombiler ben asansörle ezerim. Hop. Bye bye. Ne oluyor? Bir dakika. Burada bir tane araç yanmış. Crazy Bus'tan çıkma bir tane tır anasını satayım. Abi zombiden ölümüm zombiden olmuyor abi. Kendi kendimi öldürüyorum. Bunu nasıl başarıyorum ben çözemedim. Hoppa biraz da buradan gidelim. Oh, let's kill the boss. Boss kim lan? Tamam, boss'u da öldürelim abi. Bye bye. Çok güzel abi. Başınız sağ olsun. Mükemmel. Zombilerin ağzına... Hayır, yaratığın ağzına girmek istemiyorum. Çok güzel. Süper ilerliyoruz. Müthiş olaylar var. Escape that, getting in that cabin. Tamam. Çok teşekkür ederim Nasıl. Nasıl ölümden kurtulacağım? Vay. Çok netti bu. Ninja Rope Swing. Olayın içinde ninja varsa biraz sıkıntı olabilir. Hop atla. Biraz evet abi şu pantolondan dolayı bir ninjalık var. Hop güzel kurtardım. Kurtaramadım. Pardon. Of karımı aldılar. Ben niye böyle bir şey yaptım? Olmadı. Zıpla zıpla zıpla. Evet. Aa, niye böyle oluyor ayol? Yapmayın ya. Abi kadın öyle öyle bir yer oldu. Hah tamam çok güzel çok güzel çok güzel. Ya bir kavrayabilirsin ya lütfen bak. O kadar zor bir şey değil. Hah şöyle. Hadi abi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzelsin be. Çok güzel. Kafam sıkıştı. Ya kafam niye sıkışıyor abi sizin. Hop. Çok güzel. Yardır. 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 Evet. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Tut şunu. Tut şunu. Ananı avradını. Ananın avradını döl.
Üf, gerek gerek gere- gerek olmayan küfürleri kullandıracaklar bana yani. Hop. Güzel. Tut şunu. Hah. Böyle yapmam bile yeter yani. Güzel. Yardır. Oo, yıldızlar arasından geçiyoruz. Anasını satayım. Böyle bir gerizekalılık görmedim. Tut şunu. Tut şunu. Güzel. Ve kazandım. Mükemmel. Son bölümü oynayıp bu bölümü de sonlandırıyorum. Epic Ball Throw. Bir tane de Ball Throw yapalım bari. Şimdi hop. Light iki balls. Rainbow! Help. Ne help'i? Hop. Color orange. Color change niye değiş? Ya color change'i niye kapattınız ya? Hop. Money geliyor. Money, money, money. Hop. Hoppa. Ve böylece de kazanıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Subscribe'larsanız video kanalımızı beğendiyseniz likelamayı, yorum atmayı unutmayın. Ve böylece esenlikle kalın diliyorum. Ee, yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi selametle, sevgiyle öpüyorum. Muah. Sikerim.